Herhalde korkuyor insanlar, değil mi? Ürolojiyle ilgili problemlerin veya işte herhangi bir şüphenin sanki iyileştirilemez olduğuyla ilgili veya işte tedavi edilemez olduğuyla ilgili böyle bir şey var mı?
Ondan korkuyorlar ama esas konuşmaktan korkuyorlar.
Konuşmaktan da korkuyorlar.
Yani bana bir yerde sorulmuştu erkekler niye konuşmuyor diye. Erkekler aslında konuşuyor. Erkekler işine geleni konuşuyor ama. Yani ne bileyim araba konusunu açın, o sabaha kadar konuşuruz biz. Sabaha kadar. Ne bileyim futbol olsun. O Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, o şahane konuşuruz. Ama bu konulara gelince yok. İşte hani klasik bir arkadaşımın hikayesi mecbur kalınca söylenir. O da değişti. Tolstoy da demiş. Yani insanlığın başına gelen ne felaketler geldi ama en büyüğü o kadın erkek arasında yatak odasında oluşan konuşulmayanlar diye yazıyor. Bu meseleler aslında hep kültürel olarak bir yerde. Fakat artık 2025'te sosyal medyanın bu kadar etkin olduğu bir yerde konuşmamak da biraz saçma. Ve bunu anlatıyoruz ama tabii o utanç duygusunu yenmek çocuklukta edilen veya bir erkeğin erkekler ağlamazın bir devamı aslında. Erkekler ağlamaz, erkeklikleriyle ilgili bir zafiyet gösteremezin bir devamı. Erkekler ağlasın artık. Erkekler ağlar diye şarkılar yapılsın. Hatta bu gücün simgesi olsun. O zafiyetiyle barışmak, kusuruyla barışmak. Bu mesele çok büyük bir mesele.